Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Grow a Garden oynayacağız. Ve arkadaşlar, tam video çekecekken store gelen şeye bakar mısınız? Arkadaşlar, bu geldi. En güçlü şey geldi. Bakın, 2 dakika sonra gidecek. Alın derim. Abi oha, ben çokum bu oran. Geleceğini ben hiç beklemiyordum. Şimdi tarıma geçtik. Şimdi ne istiyor? Lollipop istiyor. Abi 50 tane. Aslında alsak mı? Al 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 al. Onu alsak mı? Dur, ben şu peyniri takayım. Bu da iyi. Yanlışlıkla ne koydum? Bir şey koymamışım. Ha, bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Tamam, bunlar burada. Zaten bunu bu çiçekte ben de büyük su. Hepsini çıkaracağım bu arada. Şimdi 38. Oldu gibi bayağı ya. Basam bende bundan 124 tane daha stok var zaten. Bu bayağı bitmiyor bende. Ve bu taktı. Şöyle gel. Al hepsini. Tamam, verdi elimde. Bunu tabii ki de kaplana kullanıyorum. Çok çok iyi. Şimdi ben ne yapacağım? Ben tohum ekecektim. Ben de ondan tamı tamına 154 tane stok var yani. Şunda bende 4 tane var çünkü bu stoklar çok iyi geliyor. Çünkü bunlar sürekli şey istiyorlar. Hemen dikelim. Bu ara karot alak var ya. Karot dost kalmış. Şunları dikelim bak, baya baya bir. Biraz sınırsız gibi bir şeyimiz var bizim. Yani paramız yani baya var yani, para sonsuz gibi. Ve arkadaşlar, ben şokum. Dün en güçlü şey çıkardım. Bebeklerden var ya, onları çıkardım. Bu ne lan o? Tamam, şuraya da koyalım bir iki tane. Tam yer kalmadı burada. Oo, oha, oha, çok iyi lan. Şunu çıkarıyorum bu ara. Kivi. Çıkardım. Seed'den şey alıyorum. Yani oluyor. Hem de aslında şeyden mi alsak? Bakayım, biraz bambu da alalım. Belki bambu lazım.